Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün Minecraft Pocket Edition'da e, bir ev yaptım arkadaşlar ve bunu sizlere de göstereceğim. Ee, başlamadan da şunları da söylemek istiyorum arkadaşlar. Ee, siz istediğiniz malzemeleri kullanabilirsiniz. Ee, havuz yapmanıza gerek yok. Ben öyle süs olsun diye yaptım. Ee, ve karakterlerimi değiştirmenizden neydi? Sıkılmış olanlar varsa kusura bakmasın arkadaşlar. O elimde olan bir şey değil. Neyse hadi videoya bir geçelim arkadaşlar. Evet, evi ilk baştan şöyle bir tanıtayım arkadaşlar. Şöyle işte burası gençler, ee, buraya ne diyorlar işte, bahçe mi denir işte onu diyorlar. Ee, evin içinde göstereyim işte böyle ferah meşaleleri, ee, burada işte kömürler var. Sandıklarda bir şey yok. Şöyle de göstereyim sizlere. Crafting'im var, iki tane yatağım var. Yani evim böyle arkadaşlar. Şimdi havuzu da göstereyim isterseniz. Bunu ben süs olsun diye yaptım. İsterseniz siz de yapabilirsiniz. Ee, böyle merdivenli falan da yaptım. Şöyle görmüş olduğunuz üzere. Ee, üst katı da göstereyim. Şöyle ha, görüyorsunuz, böyle hop atlıyorsunuz. Ve ben burayı neydi gençler, bilerek atladım şuraya. Suya atlamak istedim çünkü yavaş gidiyor görmüş olduğunuz gibi. Neyse biz şimdi evi yapmaya geçelim. Bloklar gençler yanımda şunlar. Daha yeni yapmıştım arkadaşlar. Dedim ki ben de bari bunu videoya alayım. Ev yapacağım demiştim. Ee, slab'e yetmedi yalnız. Ben beyaz odun kullanmadım ki bu arada. Bu beyaz odun nereden geldi lan? Ha, ben beyaz odun kullanmadım oğlum. O yüzden bunu sağlıyoruz. Şimdi e, ben ilk baştan bir yatayım ama. Şöyle gençler, bu karakteri de beğendim yani, iki gündür kullanıyorum bu karakteri. Gençler İsmet R G'yi bilenleriniz vardır. Onun karakteri de var. Diğer bölümde de belki onu kullanırım. Gençler bu arada neydi? Ee, bakalım hiç like istemiyordum arkadaşlar çoğu zaman. Yani bazı videolarda da like atın e, adı vererek. Şöyle arkadaşlar bir düşüneyim. Ya gelmez de yani bir on like bekliyorum arkadaşlar. Belki gelir. E, atarsanız arkadaşlar çok mutlu olurum. Neyse hadi yatalım şimdi abi şöyle. Hı. Yatıyorum arkadaşlar. Ha, kalktım. Şimdi hemen evi tekrardan yapalım. Şöyle. Ha. Bu arada şurası kaçtı arkadaşlar? Şurayı unuttum. bir, iki, üç, ay dur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam. Aslında hatırlıyordum da yani zaten arkadaşlar kafam acaba doğru mu biliyorum diye çok ciddiyim. Şimdi şöyle arkadaşlar bayağı bir dakikada olabilir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şöyle arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yanlamasına on tane. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam mı? Sonra arkadaşlar burayı kapatıyorsunuz. Şöyle. Kapatıyorsunuz arkadaşlar buraları.
Ha. İçinde arkadaşlar şu odunla kapatıyorsunuz. Şöyle gençler. Ee, gençler bir zengin fakir daha videosu çekeceğim. Onu yani ilkini gençler ilerleyen e, bir Ensar Demir diye bir takipçim var. Ramazan'la istiyor bir video Minecraft. Bir ev yapımı videosu daha çekeceğiz. Çekeceğim daha doğrusu. Ama ne ev yapımı ya, neydi? Arkadaşlar unuttum. <laughs> Neyse. Arkadaşlar yorumlara neydi bir şeyler yazın. Ya bir şeyler yazın derken yani Minecraft'ta bir şey yapmamı istiyorsanız yazın. Şöyle şimdi kaç tane burası? iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam. Ee, şöyle burayı da aynı şekilde hop yanlış koyduk. Şunu hemen kırıyoruz. Gençler neydi? Yüzümü gösterdiğimde gençler altı like atın dedim, geldi. Şimdi arkadaşlar on like bekliyorum. Umarım gelir. Ya pek pek zannetmiyorum arkadaşlar geleceğini ama bir deneyeyim bakayım şansım. Bir on like istiyorum. Ensar Demir kim ya acaba? Onu merak ettim ben şu anlık gençler. Ee, dur ama. Ay yanlış. Ana! Burada ne vardı lan? Abi ne vardı? Ha çit çit tamam. Korktum yan ya. Şimdi şuraları kırıyor muyuz? dört dört aynen. Buraya da nerede lan? Yok lan bu değil. Arkadaşlar bu değil bu arada malzeme olarak. Ben gençler bir şey deniyordum. Şimdi hatırladım. Ee, onun için bu malzemeleri aldım. Hı. Şöyle arkadaşlar. Çünkü gençler ilk ev yapım videomu beğenmedim ya. O, yani o ev çok lüks bir ev değil. Bu lüks sanki, ne bileyim yani. Odalı yapardım da gençler ben. Ciddiyim, odalı yapmayı biliyorum. Ama yani belki saçma olur diye yapmadım. Gençler istediğiniz bir şey varsa neydi Minecraft'ta yapabileceğim. Yorumlara yazabilirsiniz. Ne istiyorsanız. Tabii ee, şunu da söyleyeyim, öyle saçma bir yorum değil. Mesela sen niye bir prosun ya gibi. Ona da <laughs> söyleyeyim şimdiden. O kendisini biliyor arkadaşlar. Ben şu anda söyledim ya bu lafı. O biliyor şu anda kendisini. Neyse. Şuraları da yapayım arkadaşlar şu şekilde. Hop, yanlış koyduk. Şimdi buraya iki, üç, dört, hah, beş, iki, üç, dört, iki, üç, dört, bir, iki, üç. Geçen burada bu evin aynısını yapacaksanız birazcık hızlı yapıyorsam kusura bakmayın. Yani şimdi şöyle.
Şöyle arkadaşlar şuraya da koyalım. Koyalım. Oğlum ben niye böyle konuşamıyorum artık? E, e, yanlış koyuyorum ya. Bayağı da bir Minecraft oynamıyorum herhalde. Zaten gençler hani sekiz gün boyunca bilerekten video atmadım. Gittim çünkü. Yani evde değildim. Yoksa atacaktım gençler pazar günü video. Şöyle gençler. Şöyle gençler. Şöyle gençler. Gençler bu arada pek fazla konuşmasam da kusura bakmayın. Evet çünkü hani normal dünyada çok konuşurum. Niye bilmiyorum da yani videolardayken çok fazla konuşmuyorum. Gençler benim yaptığım penguenler çok tatlı oluyor ya, ben çok seviyorum onları. Gençler aslında çok denediğim bir ev var. Ya bin tane denedim ama dünyaların hepsini sildim. En sonunda bir tanesini sevdim. Onu da belki videonun sonunda göstereyim belki. Şöyle ev bitsin de gösteririm belki. Merak edenleriniz vardır yani. Şöyle gençler. Hop hop. Gençler canlı yayında atabilirim. Onu da söyleyeyim. Şöyle. Hı. Gençler bu arada ee, neydi? Abi diyeceğim şeyi unuttum ya. <laughs> Neyse boşver arkadaşlar. Unuttum diyeceğim şeyi. Efendim. Evet, kaldığım yerden devam ediyorum. Şimdi e, bir iki dakikalığına annem çağırmıştı, onu baktım. Şöyle. Ee, gençler çatı yaparken susacağım. İsmet.
Çünkü gençler en azından çatı yaparken susayım yani. Belki başınız ağrımıştır konuşmamda. Şöyle gençler. Çatıyı yapayım, konuşacağım. Allah, ben burayı nasıl yapmıştım ya? Heh, tamam. İşte gençler görüyorsunuz şimdi. Hayır dur, buraya değil. Buraya değil. Çatı bitti. Lan. Allah Allah. Heh. Şu gençler köşelere koyuyoruz. Tamam mı gençler? Şimdi hemen evi de dolduralım. Şöyle. Heh. Tamamdır. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar şurada da bir yatayım. Sabah olsun.
Buradakilerin hepsini atayım abi şuraya. Şöyle. Heh. Böyle gençler. Tamamdır. Efsane oldu abicim gene evimiz. Ee, havuzu yapacağım gençler çünkü ben demiştim az önce videonun başında süs olarak yaptım. Evi gençler yaptık gene aynısını. Ama şurayı atlamışız, evet. Yok bir dakika. dokuzu lan orası da değil mi? Hadi bakalım. Tamam şimdi gençler o dünyayı göstereyim hemen. Şöyle adı sanki inşaattı. Bakayım. Aynen. Arkadaşlar çok tatlı değil mi ya? Neyse. İşte arkadaşlar ev bu. Görmüş olduğunuz üzere. Arkadaşlar bari şuna on üzerinden kaç verdiğinizi yazın. Birinci eve kaç puan, ikinci eve hangisi kazanır? bir mi iki mi? Yorumlara yazın. iki kazanır ya da bir kazanır. Şey arkadaşlar burada ay burada bir tane var. altmış dört elmas. Burada bir sürü kömürlerim var. Burası boş. Burada taş ve odun var. Altın kömür. Buralar, buralar. Bunlar da bu kömür. Bunlarda da kömür var. Şimdi zaten benim gizli sandığım buydu galiba. Evet. Görmüş olduğunuz üzere bayağı bir şeyim var. Evet. Şurada boş. Bu da boş. Lan dur. Abi benden dolayı oynayamam. Hı. Bu da boş. Bu dolu ama. Bu da boş. Bu da boş. Bu da boş. Hepsi boş gençler diğerlerinin. Görmüş olduğunuz üzere. Ee, şöyle dışarıya çıkayım. Şöyle. Evet arkadaşlar bu videodan da bu kadar da umarım izlerken keyif almışsınızdır. Diğer videomda görüşmek üzere. Kendinize bakın. on like atmayı da unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.